Bak arkadaşlar, benim köpeğim gölgeye geldi. Gel oğlum gel. Vallahi yorulmuş ya arkadaşlar. Abi o. Vallahi arkadaşlar kurta gitmiş valla bence. Valla kef oğlum kef. Orada otur. Yorulmuş ya arkadaşlar, bakın. Küçük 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 küçük. Havalı oturdu arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar, bakın bizim koyunlar da buradadır arkadaşlar, bakın. Koyunlara bakıyor. Gördünüz mü? İşte köpek böyledir arkadaşlar. Ha bizim koyunlar da buradadır arkadaşlar. Bakın. Çumur, çumur. Çumur. Bakın arkadaşlar. O da koyunlara bakıyor. Ha bizim aşağıda köyümüzdür arkadaşlar. Tam karşıda. Ha karı da burada oturmuş. Kır kır kır. Koyunlara bakıyor arkadaşlar.